Amerika Birleşik Devletleri ordusuna ait belgelerin sızdırılmasının yankıları sürüyor. Adalet Bakanlığı sızan belgelerle ilgili cezai soruşturma başlattı. Beyaz Saray daha fazla belge sızdırılmasından endişeli olduğunu açıkladı. Savunma Bakanlığı Pentagon'da belgelerin sızdırılmasının ABD'nin milli güvenliğine çok ciddi bir tehdit olduğu yorumunu yaptı. Donald Trump döneminde Savunma Bakan Yardımcısı olan Mick Mulroy'dan da dikkat çeken bir uyarı geldi. Mulroy, bu sızıntıdaki bilgiler inanılmaz derecede hassas. Saha ajanlarımız yakalanıp öldürülebilir dedi. Sızdırılan belgelerle ilgili yeni detaylar da ortaya çıkmaya devam ediyor. Washington Post, Mısır'ın Rusya'ya verilmek üzere 40 bin roket üretmeyi planladığını yazdı. Belgelere göre Mısır, Batı ile sorun yaşamaktan kaçınmak için bu planı gizli tutmayı planlamıştı. Sosyal medyaya sızan belgelerde dile getirilen bir diğer iddia ise Güney Kore ile ilgiliydi. Güney Koreli yetkililerin ABD'nin Ukrayna'ya silah sağlama yönünde kendilerine baskı yaptığından bahsettiği belirtildi. Konuyla ilgili açıklama yapan Güney Kore Cumhurbaşkanlığı Ofisi ise iddiaların tamamen yanlış olduğunu savundu.